bir Eylül'de vira bismillah diyerek denize açılacak balıkçılar av sezonu başlamadan av ve teknelerini yetiştirmek için hazırlıklarını hızlandırdı.
Vallahi şu anda sezonumuz başlayacak olduğu için teknelerimizin bakımını yapıyoruz. Allah izin verirse bir Eylül, bir Eylül'de sezonumuz başlayacak hayırlısıyla. Cenab-ı Allah herkesin işini rast getirsin.
Balıkçılarda bir Eylül öncesi hummalı bir çalışma hakim. Teknelerin ve ağlarının son bakımlarını yapan balıkçılar sezondan ümitli olduklarını söyledi.
İşte sezon baş, başlama yakın işte ağır ağır ufak tefek ağların onların bakımını uğraşıyoruz.
Ee, ağların bakımını yapıyoruz. Teknelerin bakımını yapıyoruz. Hazırlık aşamasındayız. Eylül birde Allah izin verirse vira bismillah denize açılacağız. Geçen se- sezon e, Allah bereket versin, bir ekmek parası aldık.